Oyun çılgınlarının ilk öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Roblox'ta arkadaşlar Last to Leave oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunu deneme olarak birkaç gün önce oynuyordum. Bugün de bir kez oynadım. Hatta win aldım arkadaşlar bugün. Arkadaşlar şimdi bu oyunda böyle bir çember gibi bir şey oluyor. O çemberin içinde o çemberden çıkmamaya çalışıyoruz. Eğer çıkarsak yavaş yavaş canımız gidiyor arkadaşlar. Ama sadece bir kez canımız gidiyor. Çemberin içine girdiğimizde canımız gitmiyor. Ya birazcık kolay yapmışlar. Çıktığımız anda keşke canımız gitse daha mantıklı olurdu. Ama olsun. Yani çember bu kadar da değil arkadaşlar. Yani şöyle oyun bu kadar değil. Yani içinde bir sürü şey yaşanıyor arkadaşlar oyun. Bu oyun çok manyak bir oyun arkadaşlar. Yani siz de birazdan göreceksiniz neler olduğunu. Hadi bakayım. Girdik oyuna. Şimdi arkadaşlar burada bazı oyuncuların teleport olması bekleniyor. Onların da oyuna girmesi bekleniyor. Şimdi onları bekleyeceğiz. Bu da oğlum adam yumurta kafa. <laughs> Tipe bak. Zıplıyor. Ha civcivmiş la bu. Ya şöyle bak içiler oynayalım. Bak bu. Buna bak sarı kafa. Şimdi geldi oyunumuz. Oldu. Şimdi Gravity Coil verildi En Roblox Master adlı bir oyuncuya. 60 saniyeliğine. Arkadaşlar yaşayan oyuncu sayısı 31. <laughs> Lan. Arkadaşlar alttan su gelecek aşağıdan. Ona aa! Hayır, daha oyunun başlangıcında ölemeyiz. Hayır. Hayır. Ne oluyor lan? Nereye gideceğiz? Oğlum çok canımız gitti, daha oyunun başlangıcı bu. Abi Etan 45 6 5 6 adlı bir oyuncuya sword geldi. Adam katliam yaratıyor. Kaçın. Aa, bana healing potion verdiler. Tamam içelim bari. Minnacık kalan canımız da olsun. <laughs> Banana Boy'a sword verildi, kaçın. Banana Boy kim lan? Lan ama senin adın Dog. Köpek. Angela is genius. Ne? Bu Sniper Tinder'a kalkan verildi. Burada. UFO'lar geliyor. Kaçın. Örsler düşüyor kafamıza arkadaşlar. Gelsin örsler. Ben de düşüyor abi. Nasıl yani? Abi ben ölmüyordum. Demek ki arkadaşlar her gördüğünüz boku atlamamanız gerekiyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Ama oyunun başlangıcında be.
Kural 1, circle'dan çıkmayın. Çemberden çıkmayın. İkinci kural mutlu, eğlenceli olun. Eğlenceli oynayın. Ne? Anlamadım. Neyse. Hiç eğlenceli bir oyun değil. Lan nereye gidiyorsun? Dışarı çıkıyorlar manyak. Şöyle şöyle şöyle. Böyle böyle yaparsak bir şey olmuyor. Tane ayağımı çıkarttım. Şöyle bir şey yaptım. Bot. Ah! <laughs> Canı gitti. <laughs> Canı gitti. <laughs> Git git. İtebiliyoruz birbirimizi. Lan circle küçülüyor. Böyle böyle gidelim. <laughs> Bir de circle küçüldü. Yine. Evet. Ne yapıyorsun lan burada? Vakum gelecek. Çekiyor bizi. Evet arkadaşlar, hayallerime koşmaya çalışırken ben olduğum yerde sayıyorum. Şuna bak. Herkes olduğu yerde sayıyor. 3 missiles are attacking dedi ve bir kişi, herhalde birkaç kişi patladı. 31 kişilik, 26'ya düştük. Yok, az önceki round 31 kişi. Lan lav geldi. Abi! Ah! Tamam. Sakin sakin, bir şey yok. Lav tam altımızda. Yay. Lav kardeş senin Oo. Oo, savaşıyorlar. İki kişi düelloda ve kız kazandı. Kız mı lan o? Galiba kız şimdi düşecek. Evet, kızmış. Lan nereye? Manyak bunlar ya. Speed coil verildi birine. Oo, koca adam ne yapıyorsun ya? Aa. Köpek. <laughs> Lan vakum varmış. Ha, ben diyorum niye şey oluyor? Oğlum bu ne lan? Şöyle vakumun dibine girsin. Olmuyor. Ha, şöyle. Şöyle minnacık çıktım. Tamam, bu kadar. Gerek yok ya o kadar şey olmaya. Ben sana nereye çıkmışlar? Allah'ım yarabbim. Carl geldi ama Carl Love'da öldü. Ya bu Carl arkadaşlar çok sinir bir şey. Geliyor, sizi yumrukluyor. Canınız gidiyor. Çok kötü. Malek Star 11'e Speed Coil verildi. Sayıları her zaman Türkçe okumalısınız. Ne oluyor lan? Ha, Hole in the wall. Şuradan tamam ya.
AUDBXK1'e ne? Bir Fort Field verildi. Jump! Zıpla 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 zıpla. Zıplayın arkadaşlar. Zıplayın arkadaşlar, zıpla zıpla. Zıplayın zıplayın, hadi hadi hadi. Şuradaki de bizi izle. Run mı? Burada bir şey olmuyor. Arkadaşlar nerede olduğuma bakın. Hadi. Ne oluyor? Meteorlar yağıyor. Aa. Şöyle. Burada durayım ya, hiçbir şey olmuyor. <laughs> Lan Rising Water diyor. Hayır. Çekilin. Ben kaçacağım. Hı. Aa, sus. Adamın adı. Tanrı sus. Dın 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 dın. Tipe bak. Tipe bak. Neyse. Hot potato bomb verilecek birine. Kaçın. Lan. İsmi random adamda. Ben buna random adam diyeceğim çünkü ismi random. Bomba verildi. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öldü ya la. Patladı. Aa. Adam patladı. Lan ne oluyor? Ufa abi, Ufa. Ufo abi, Ufo abi. Gel abi. Lan. Üç missiles are attacking. Dın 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 dın. Ya ben niye bu? Arkadaşlar
Tek istediğim şey sizi eğlendirmek ama başaramıyorum galiba çünkü sürekli ölüyoruz.
bu ne la? Bu arada arkadaşlar hani biz füzenin önüne atladık ya. Ben unuttum galiba denini.
Her bokun önüne atlamayacağız.
Şimdi burada eğlenin diyor. Ondan sonra kural 3 yok mu abi? Kural 3 yok galiba. Bu ne? Buraya gir diyor. Gerizekalı izleme bize. Tamam. Yine başlıyoruz. Ben şurada 2 dakika kestireyim. Oyun başlarsa söylersiniz. Başladı mı? Başlamamış. Oğlum sizin nasıl bir internetiniz var? Girsenize. Bak böyle AFK bekliyorlar. Oğlum adam ha baksana şu adama. Kendisi zaten büyük. Bu oyun bu adamı büyütürse ne kadar büyük olur? Ayı kadar olur. Missiles are attacking diyor. Geliyor. Zortladı biri.
Ne böyle beklersem hiçbir şey olmaz bence. Kayıyoruz. <laughs> Ya durduğumuz yerde böyle bir şey olmuyor. Allah'ım ya Allah'ım. Gravity Coil verildi birine. Any kick has gotten a Gravity Coil 60 seconds. Circle bir trambolin oldu. Ama bana ne, zıplamaya hiç gerek var mı ya? Arkadaşlar böyle hiçbir şey yapmadan durursanız bir şey olmuyormuş. Oyunda 31 kişi kaldı. Çok güzel bir sayı değil. Komik de değil. Ha, gene zıplıyoruz. Zıplıyoruz zıplıyoruz, buz kırılmıyor ya. Anti gravity coil'imiz olacak. Zor. Zıplayalım bari arkadaşlar. Tren gelecekmiş. Tam benim yanıma yol yaptınız ya. Aa! <laughs> Tren uçtu. <laughs> Gidiyor. Aa, güle güle. Tren güneşe uçtu. Tamam, o zaman artık kıpırdama vakti geldi. Kıpırdayabilirsin. Oğlum bu adam 2 saattir AFK mı lan? Baksanıza şuna, kocaman adam. Tipe bak. Tamam abi, ben de seni kafana çıkacağım o zaman. Hadi böyle duralım. Bakalım nasıl gözüktü. Oh yeah. Siz de bizim kafamıza çıkın. Hadi AFK kalmak isteyenler. Güzel bir yer ya. Tek kolunu. Aa! Lan bu adam beni korur. <laughs> İyi iyi. Aa, oh! Ne? Abi kafama geldi, uçtum. Şu an arkadaşlar beynim bunu almıyor. Bir saniye. Arkadaşlar ben ne? Ne oldu bana arkadaşlar? Uçtum ben bir an. Niye uçtum ben? Hı. Ne burada bir şeyler var. Bunlar Robux'lu herhalde. Burada bir şeyler var. Play'e basar şimdi uçarız şu şeye. Bir şey olmaz. Şimdi bunlar ne? Pet mi? Yumurta. 100 şeyle açıyoruz. Play diyelim şöyle. Tamam, pig verdin. Ha, iyiymiş iyiymiş. Ha, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Oyun başlıyor. Biz de petimizi takalım o sırada. Pig gel bakayım. Equip. Ha. Çok çirkinsin. Nerede lan o pig'i? Gel lan benimle. Tipe bak. Çok çirkinsin. Ne bakıyorsun onu? <laughs> Çok güzel baktın. İyi, acıdım sana, tamam. Tatlısın. Tipe bak. Hı.
Bak başkasında da Piggy var. Bu ne la? Oo, kristal kedi. Zor. Zor. Ana kristal kedisine basıyorum. Sana da basayım şöyle. Ne oluyor lan? Anlamadım. Aa! Kafamıza dodgeball düşüyor. Lav geliyor ama o kadar şey yapmaya gerek yok. Şöyle çıkayım. Yeter. <laughs> Yeter arkadaşlar. Şimdi şöyle bekleyelim. Bir şey yapamazlar. Az önce 31 kişiydik. Ne oluyor lan? Aa, 25 olduk. Lan yine 24 olduk. Birisinin kafası kocaman oldu. Aa! Tipe bak. Buraya çıkayım. Lan, lan ne yapıyorsunuz ayılar? Lan, lan. Arkadaşlar önceki oynadığım maçta ben bu Yusuf Adar'ı görmüştüm. Ha, yine karşılaştık. Arkadaşlar ben az önce işte deneme olarak oynamıştım ya, hatırlıyorsanız. Yani evet, hatırlıyorsanız deneme olarak ben oynamıştım. Yusuf Adar çıkmıştı karşıma. Yine geldi la bu. Tipe bak. Robot. Böyle bir de şöyle anvil düşüyor. Korkutucu. Hı, şurada oturalım. Hı. Burası abi, bana da yer açın abi. Bu ne, adamı Froggy var adamda. He. Bu next event. Nasıl yani bu? Hem anladım. Hem bunu 100 token vererek <laughs> ne olsa ne olsa. A ya bıktım bıktım, sürekli kafama çiğ atıyorlar, bıktım bıktım. Ya bıktık ya bıktık. La oğlum bir değişiklik olsun, bıktık ya bıktık ya. Uf. Az önceki maçta kazandım, nasıl kanıtlayacağım şimdi size onu? Aslında burada bir şey var. Kral tacı var. <laughs> Senden pet mi alsak acaba? Alamıyoruz. Kod mu? Kod ne olsun arkadaşlar? Twitter. Oldu mu? Olmadı mı? Olmadı. Boomerang Studios for Code. Ha, bu Boomerang Studios var ya. Buna katılarak kodları öğrenebiliyoruz sanırım. Boomerang Studios yazarsam. Yazamadım ya da. Şimdi ben sonraki oyunu belirleyeyim bari arkadaşlar. Ne olsun? Şey olsun mu arkadaşlar? Ne olsun? Duello. Duello var arkadaşlar.
Drop. Ah, düello. Bu olsun arkadaşlar. Bu güzel. Game beyin. Oyun başlasın arkadaşlar. Hemen şey yapacağım. Circle Shrink diyor. Ben şunu, evet. Düello gelsin. Bakalım düello gelecek mi? Aha, düello. Gördünüz mü lan? Lan kendim oluşturduğum şeye ben katıldım. Hadi bakayım. Lan kendim oluşturduğum şeyde öldüm. Çıldıracağım. Nasıl olabilir ya? Para boşa gitti. Lan o verdiğim 100 token var ya. Yazıklar olsun o 100 token'a. Bir daha deneyelim, dur. Belki şu an başka olur.
Çıldıracağım ya.
Ben videodan sonra bir de o kodları denerim. Sonsuz paramız olur. Ha. Bu next event. Şöyle sonsuza kadar gidelim. Neler varmış. Hatta birden bakalım. 1. Ondan sonra bir 1 ya. 41. En fazla 41 varmış. Bir Kocaeli. Ice Lord Sus Event. Sus Event. Ha, bu olur. Bu olur. Sus Event. Bu olur. Evet. Aha. Turning sus dın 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 dın. Daha oyuna yeni başladık. Ben bu sus event'ı açtım lan. Pillow fight geldi. Dın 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 dın. Lan ne oluyor? Lan tipe bak, Giant seni. Gel buraya. Adamın adı Potato. Giant'ın var yaşıyor. Tipe bak. Piggy'mi eziyordu. Gel lan buraya Piggy. Eziyordu seni, korktun mu? Tipe bak. Tatlı şey senin. Ya kaç dakika olmuş? 18. Güzel. <laughs> Bu maç uzun sürmezse inşallah. Bu kim lan? Alexey 123 AA53. Yani git lan. Aha. Drop düştü. Lan mal gibi koşmayacaksınız herhalde. Bana kötü şeyler çıkacak gibi geliyor. Aa! Ölün. Hepinize ölüm. Hepinize ölüm. İşte bu. Arkadaşlar iki kişi öldürdüm. Bedavadan iki kişi öldürdüm. Çok iyi. Güzel, bedavadan iki kişi öldü. 23 kişilik 21 olduk. Bence güzel.
Birisine hot potato bomb gelecek. Hepimizi patladı. Aa, koca adam. Koca adama geldi ama koca adam çok yavaş. Bir şey yapamaz o bize. Zaten şu an benden uzakta. Güzel. Birine gravity coil verildi. Gravity coil. Gravity coil. Aa, koca kafalı adam. Tornado. Gel bakayım. Gel gel. Uy. Abi, abi dışarı götürme abi. Lan healing potion iç. Ama abi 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 abi. Ha, lan. Neydi o öyle? Çok korktum. Yine tornado geliyor oğlum. Tornado abi, abi bana gelme abi. Beni götürüyorsun uzaklara. Uzak diyarlara. Dın dın dın. İyi ki iyilik potion'um varmış. Meteorlar geliyor. Tornado yok, tamam. Meteorlar gelsin, bir şey ölmez. Geliyor meteorlar gelsin, hiçbir şey olmaz. Renklerinden anlıyor zaten. Bak bir yer sarı sarı oluyorsa oradan kaçacağız. Ne oluyor lan? Abi abi UFO abi abi UFO abi beni kaçır abi. Abi nereye gidiyorsun? Adamın adına bak. Brah. Brah moment. Ne? Brah moment. Rising Water. Su yükseliyor arkadaşlar. Hadi ne yapıyorsunuz lan? Ben şöyle çıksam olur mu? Olmaz değil mi? Abi dev abi. Dev abi abi. Aa, teşekkür ederim abi. <laughs> Eğlenceli. Dev abi de çıktı. Hayır. Hayır çığlar. Hayır ben bunlardan çok korkuyorum. Beni uçuruyor bunlar. Abi bu çığlar beni uçuruyor. Kötü ya abi bu çığları ben hiç sevmiyorum abi. Aha çığların hepsi düştü. Ha ha ha. Lan. Aha. Duello. Lan yeter be. Bıktım şu duellodan. Öl. Allah'ım. Bıktım sizin duellonuzdan. Sürekli beni çağırıyorsunuz. Hole in the wall geliyor. Ben şuraya kaçsam abi. Tamam abi şuradan geçeyim ben kolayca. Yani rahat arkadaşlar. Böyle zıplayıp yani space tuşunuzu bozmaya hiç gerek yok. <laughs> Fast climbing. Ras. Hadi gidiyoruz. Birine Dragon Coin verilecekmiş. Hadi.
Hadi hadi birinciyim. Hayır. Nasıl? <laughs> Bana verilmesi gerekiyordu. Hile. Bu ne? Bu ne? Böyle bu ortada da. Aa! Aa, uçuyorum. Uy. Abi. Lan ne oluyor? Lan kolum koptu. Lan kolum koptu, geri geldi. Lan ne oluyor? Şu an yine bakalım, video 22 dakika olmuş. Çıksam mı ki? Ha, gidin gidin gidin, git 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 git. Uç uçun uçun uç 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 uç. Gitsene. Lan. Kimse zaten o şeyle bir şey yapamıyor ki. Şeyle bir şey yapamıyor. Ne? Kimse o fön makinesiyle bir şey yapamıyor ki. Kent yap. Yes 0-0 abimiz. Allah. <laughs> Nasıl bana bombayı verirsin? Backstabber. Öleceksin. Boom. Hadi hadi boom. Yeah. Vallahi. Şimdi sırası attacking. Dın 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 dın. Gel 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 hoppa. Oyuncum. Neden böyle yapıyorsun? Abi füzenin çok uzağındaydım. Cidden böyle bir şey olabilir mi? Füzenin çok uzağındaydım ya. Füzenin o kadar uzağındaydım ki aramızda şu, bak füze burada, ben buradayım. Bak füze burada, ben buradayım. Şöyle çekiliyorum. Füze beni patlatıyor. Nasıl oluyor anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.